Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Bir videoda daha sizlerle beraber olmanın mutluluğu, sevinci, tabii ki de heyecanı içerisindeyim. İnşallah iyisinizdir. Keyfiniz, sıhhatiniz, neşeniz yerindedir. NURDOĞAN SANAR ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde yaşamınızı sevgiyle doldurun. Lütfen kendinizi çok sevin ve onaylayın. Ve deyin ki ben Rabbimin biriciğiyim. Kendimi çok seviyorum ve onaylıyorum, mühürlüyorum ve teslimiyetteyim diye deyin. Çünkü anın ve akışın içinde teslimiyette olduğunuzda zaten beyniniz eğer pozitifse ya da bilinçaltınız ya da zihniniz, o zaman siz o akışta pozitif şeyleri çekiyorsunuz sürekli. Ve talep oluşturun, pozitif talepler oluşturunuz. Yaşamının sevgiyle dolu olmasını istemeyen bir tek insan çıkacağını sanmam. Yani herkes sevgiyle dolu olmasını ister yaşamının. O halde bunu gerçekleştirmek için ilk çabayı bizim göstermemiz gerekir. Arzu ettiğimiz sevgiyi bize başkalarının sağlamasını beklemektense kendimiz bir sevgi kaynağı ve yumağı olmalıyız. Başkalarına örnek olmak istiyorsak önce biz kendi içimizdeki sevgi ve şefkati harekete geçirmek mecburiyetindeyiz. Derler ki iki nokta arasındaki en kısa mesafe niyettir. Sevgi dolu bir yaşama kavuşmak için bu deyiş son derece doğrudur. Niyet ediniz. Niyet ediniz, niyaz ediniz. Sevgi dolu bir yaşamın başlangıç noktası ya da temeli önce bir sevgi kaynağı olma arzusu ve kararlılığıdır. Takındığımız tavır, yaptığımız seçimler ve iyiliklerle önce sevgi elini uzatma istekliliği bizi bu hedefe taşıyacaktır. Eğer bir daha kendi yaşamınızdaki veya dünyadaki sevgi eksikliği sizi üzecek olursa şöyle bir deney yapınız. Birkaç dakikalığına dünyayı ve başka insanları aklınızdan çıkarın ve sadece kendi yüreğinize bakın. Daha büyük bir sevgi kaynağı haline gelebilir misiniz? Kendinize ve başkalarına yönelik sevgi dolu düşünceler üretebilir misiniz? Sonra bu sevgi dolu düşünceleri dış dünyanıza açabilir, hatta sizce bu sevgiyi hak etmeyenleri bile iletebilir misiniz? Yüreğinizi daha büyük bir sevgi barındıracak kadar açarsanız ve önceliğiniz sevgi toplamak değil de kendinizi sevgi kaynağı yapmak olursa arzu ettiğiniz sevgiyi alma yolunda büyük bir adım atmış olursunuz. Ayrıca gerçekten çok önemli bir şey daha fark edeceksiniz. Ne kadar çok sevgi gösterirseniz o kadar çok sevgi görürsünüz.
Sevecen bir insan olmak sizin elinizdeyken, sevilen bir insan olmak sizin kontrolünüzde değildir. O halde sevgi göstermeye ağırlık verirseniz yaşamınızın fazlasıyla sevgi dolduğunu göreceksiniz. Çok geçmeden de dünyanın en büyük sırlarından birini keşfedersiniz. Sevginin ödülü kendisidir. Seni seviyorum, teşekkür ediyorum, özür dilerim, lütfen beni affet. Kendi düşüncelerinizin gücünü biliniz. Eğer sadece bir tek zihinsel dinamiğin bilincinde olabilseydiniz, bilmeniz gereken en önemli şey düşüncelerinizle duygularınız arasındaki ilişki olurdu. Hiç ara vermeden düşündüğünüzü bilmek çok çok önemlidir. Zaten bunun farkındayım diyerek kendinizi kandırmayın. Bir an için solumanızı düşünün. Soluk alıp veriyor olduğunuz, bu satırları okuduğunuz ana kadar aklınızdan bile geçmiyordu. İşin aslı soluksuz kalmadığınız takdirde bu işi yapmakta olduğunuzun farkında bile değilsinizdir. Düşünmek de bunun gibidir. Sürekli düşündüğünüz için bunu yaptığınızı unutmak çok kolaydır ve hiç aklınıza gelmez. Ne var ki solumanın tersine düşünmekte olduğunuzu unutmak yaşamınızda mutsuzluk, öfke, iç çatışmalar ve stres gibi önemli sorunlara yol açabilir. Bunun nedeni düşündüklerinizin size daima bir duygu biçiminde geri dönmesidir. Aralarında burun buruna bir ilişki vardır. Önce öfkeli düşünceler üretmeden birisine kızmayı deneyin. Tamam, şimdi sizi strese sokacak şeyler düşünmeden strese girmeyi deneyin. Ya da üzecek şeyler düşünmeden üzülmeyi veya kıskanmayı, düşünmeden kıskanmayı deneyin. Yapamazsınız çünkü mümkün değildir. Bu duyguyu yaşayabilmek için önce o duyguyu yaratacak bir düşünce üretmeniz gerekir. Mutsuzluk kendi kendine doğup var olamaz. Mutsuzluk yaşamınız üzerindeki olumsuz düşüncelere eşlik eden duygudur. Bu düşünce yokken mutsuzluk, stres ya da kıskançlık da var olamaz. Olumsuz duygularınızı barındıran sizin kendi düşünme tarzınızdan başka bir şey değildir. Bir daha moraliniz bozuk olduğunda ne düşündüğünüze dikkat edin. Mutlaka olumsuzdur. Yaşamınızın değil, sadece düşünme tarzınızın olumsuz olduğunu kendinize hatırlatın. Bu kadar basit bir bilinçlenme sizi tekrar mutluluğa giden yola oturtabilir. Bunun için biraz alıştırma yapmanız gerekecektir tabii ki de, ama sonunda pikniğe gittiğiniz zaman üstünüze gelen sinekleri savar gibi olumsuz düşüncelerinizi de savmayı başaracaksınız. Negatif düşünceler geldiğinde onları uzayın sonsuz boşluğuna bir balon üfler gibi Üfleyerek yapabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, umarım keyif alıyorsunuzdur videolarımdan ve geriye dönüşlerinizin tümünü okuyorum. Çok güzel yorumlar var. Allah razı olsun sizlerden. Hepinizi çok çok seviyorum, minnettarım ve müteşekkirim. Hedef 2000 lütfen. 2000'e çıkmamız için neler mümkün diyorum. Ve bu nedenle de sizleri Allah'a emanet ederken her zaman olduğu gibi hem kendinize hem de etrafınızdakilere lütfen iyi davranınız. Selam, sevgi ve dualarımla paylaştığınız beğenileriniz ve yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.